Göster gücünü popu. Sarsılacak. Patlatıyorum. Uç bakalım. Bakın hedef
Bir düşman kaldı.
Aşkım ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Hadi.
Ben kaçar. Çok yavaş.
Bayıldım ya. Vallahi baydı şu an.
Dolduruyorum.
Gözlerin
İyi.
Bir düşman.
Arka var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman.
Kısıtlanıyor.
Uy.
Smoke var mı main'e? Tak, tak burada bitliyorum bak gel.
Düşman yerde.
Gel bir daha.
Spike A'da düştü.
Yani arkanda gel.
Kuvvet işareti.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Tek tabanca.
Kürdüm benim be.
Ele al yeni set.
İndi.
Gidiyorum.
Eğlence bitti.
Sage arka geliyor.
Atıyorum. Tamam.
Aşkım can var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüşürüz.
Evet sevdim.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Böyle çıkıyor adam, böyle kafamıza eğim koyuyor, böyle getiriyor.
Bura geldi.
Anasından mı?
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
Bana çarpıyor, ben niye para alıyorum ya?
Aşkım ona senin çarpma imkanın yok amına koyayım. Adam sana yandan nasıl çarpabilir aşk?
Ya vallahi çarptı.
<laughs> Yan ya dur.
Aşkım ben öyle dururum.
Aşkım lan sürüklemesene adamı.
Adam mı görüyor?
<laughs> İki tuşuna bas be. İkiye bas.
He.
<laughs> Ay.
Ya.
<laughs> Oha o ne? Ananı... Dur haritaya.
Ya.
Haritaya bak. Ananı sikeyim. Oha! Abi çok çok abartmışlar. Abi çok.
Gördüm.
Biraz abartmışlar abi. Geliyorum ben.
Uçmayı mı?
Tarladan geliyorum ben.
Ya servisten çıktım yola gidiyorum.
İyi tamam. <laughs> Ben burada amına.
<laughs>
Orada durulur mu?
Sen olayı görmedin burada durulur mu diyor.
Sorun o mu amına koyayım?
Ya şey çektik vallahi.
Bir şey olmuyor.
Köprüye 3 kişi binseniz aga.
Ya amına koyayım.
Karı sikmek, karı sikmek, karı sikmek, karı
Harbi amına
Aga koş koş.
sikmek, karı sikmek.
Gel gel aga gel.
Karı sikmek. Enerjim yok orospular, ne yapıyorsunuz amına koyayım? Karı sikmek. Ananı sürprizini sikeyim ya. Kim gitti?
Hayır ya.
Oğuz, iyi misin kardeşim? Siktirip gideceksiniz siz. Ben de geleceğim arkanızdan.
Siz lan.
Siktir git amına koyayım. Çok mu komik? Ya ben gidiyorum amına koyayım. En son çığlık sesi.
Kanka amına arabanın içine girdi bu.
Ne oluyor lan harbi?
Oğlum bir anda mızrak kılıç savaşı.
Öl lan, öl lan.
Orta çağa döndünüz amına.
Öl artık amına koyayım, öl artık ya, yeter ya.
Oğlum solda birine bir şey oluyor.
Ya bende mızrak var, adil mi şimdi bu amına koyayım?
Oğlum ne oluyor?
Solda biri yaşıyor galiba.
<laughs>
Evet. Şerefsiz hiç belli etmiyor ya uşak.
Ananı sikeyim.
Kazandı bir de.
Bilmiyorum.
Ananı sikeyim.